Merhabalar. Raporumuzu oluşturmaya devam edelim. En son stok 70E tablosunu eklemiştik detayımıza ve bir döngüye almıştık. Stok 70E'yi tek tek basıyordu belgeyi. Şimdi bu belgenin satırlarını eklememiz lazım. Yani stok 70E ilgili belgeye ilişkin satırları dönmemiz lazım. Önceki videolarda hatırlarsanız şuradan bir Master Detail Relation oluşturmuştuk. Yani ana detay tablo ilişkisi oluşturmuştuk. Stok 70E'nin evrak no'su eşittir Stok 70T'nin evrak no'su demiştik. Şimdi bu belgeye ait satırları dönebilmek için bu satırlar nerede olmalı? Detail 2'nin altında olmalı. O yüzden bu Detail 2'nin altına bir tane daha detay rapor bandı ekliyorum. Bu da Detail 3 şeklinde buraya eklendi. Şimdi bu Detail Report 2'nin veri kaynağı, yani bu sonradan eklediğim detay bandının veri kaynağı Database 1. Data Member'ı da dikkat ederseniz bu sefer Stok 70E'nin Stok 70 T'sini seçiyor olmam gerekiyor. Çünkü buradaki T satırlarını, yani bu belgeye ait T satırlarını döngüye alacağım ve bastıracağım. Şimdi buradan geliyorum. Stok 70 T'nin satırlarını ekliyor olacağım. Sıra numarasını aldım. Adı aldım. Miktar aldım, birim aldım. Şu şekilde ekledim. Tabi buradan değil, Stok 70T'den değil, Stok 70E'nin Stok 70T'sine eklemem lazım. Yani buradaki belgeye ilişkin satırları eklemem lazım. Buradan yine tekrar sıra numarasını, adını, miktarını ve birimini alıyorum ve buraya bu şekilde ekliyorum. Şurada şöyle bir kenarlıkları ayarlayayım. Şurası bakın kırmızı oldu. Çekiyorum. Hala düzelmedi. Şurayı da biraz şöyle çekeyim. Kapatacak şekilde. Süper. Bunu da biraz böyle alta taşıyayım. Şimdi belgemi kaydediyorum. Şimdi bu belgeye ilişkin satırların döndüğünü göreceksiniz. Günlük sevk raporumu tekrar açıyorum. Satışın altında esnek raporlar, günlük sevk raporu. Filtremi uyguladım. Bugünün tarihini vererek.
Gördüğünüz üzere raporumuz geldi ve satırlar Stok 70 belgesiyle birlikte bu belgeye ilişkin satırlar da ekranda gözükmekte. Şimdi dikkat ettiyseniz bu aradaki boşluklar biraz fazla. Bu boşlukların nedeni bizim raporda bıraktığımız şu alttaki ve üstteki boşluklar. Ben olabildiğince raporumu tasarlarken her zaman bu boşlukları en aza indirgeyerek tasarlamayı tercih ediyorum ve öneriyorum. Çünkü ne kadar bu boşlukları az kullanırsak o kadar daha az sayfada yer kaplayacaktır. Kaydediyorum. Tekrar raporumu çalıştırıyorum. Raporu oluşturuyor. Bakın gördünüz mü? Alttaki boşluklar, fazla boşluklar gitti. Şimdi dikkat ettiyseniz buradaki adres 1, adres 2, adres 3 alanları teslim yeri. Yani burada şöyle bir alan bunların başlığı gibi görünüyor. Aslında başlığı değil. Bu teslim yerinin bilgileri. Bizim buradaki raporu, yani bu satır detaylarını bir şekilde bu üstteki ana belgeden ayırmamız lazım. Bu yüzden de ben rapor başlıklarını kullanacağım. Buradaki detayıma tıklıyorum. Detail 3'üme tıklıyorum. Buna bir tane Group Header Band ekliyorum. Bu Group Header Band 1, 2, 3, 4, 4 tane alanım var. Bir tane tablo ekliyorum buraya. Şöyle biraz alta çekeyim. Bir tane tablo ekliyorum. 4 tane alanım var demiştik. Bir tane daha seçiyorum. Şöyle genişleteceğim bunları biraz. CTRL Z ile geri aldım. Bunu gösterirken buradaki ağaca da değineyim ben. Burada böyle bir ağaç yapısı var. Mesela ben buranın table row'unu tutmak istiyorum. Oradaki şu oluyor. Table 3 oluyor. Table 3'ü seçtim. Bunu genişletiyorum. Buraya sıra yazıyorum. Ad, miktar, birim. Şu şekilde fazla boşluğu da kapatayım.
Şöyle hizalamaları ayarlıyorum. Hatta sıra numarası için çok küçük bir boşluğa ihtiyaç duyuyoruz. O yüzden sıra numarası için böyle bir alan yeter diye düşünüyorum. Ada olabildiğince geniş tutmak istiyorum. Çünkü bazı stok isimleri geniş olabiliyor. O yüzden ada olabildiğince fazla yer vereceğim bu raporda. Bu şekilde bunları da ayarladım ve şu an raporum olmuş gibi görünüyor. Şimdi burayla buranın birazcık bir farklı olması lazım. O yüzden şöyle birazcık daha genişleteceğim. Hatta genişletmeye gerek yok. Direkt şu araya ekleyebilirim. Buradan bir tane line ekliyorum. Şöyle birazcık aldım. Şunu line genişliğini ayarlayayım şurada. Şöyle küçük bir şey yeterli olacaktır bize. Şunu şuraya ekledim. Genişletiyorum. Yani satırı biraz ayırmış olduk. Buradaki line'ın genişliğini de 2 yapayım. Birazcık daha kalın olsun. Belgemi kaydedeyim. Tekrar filtreme basıyorum. Bu şekilde satırlarımın da geldiğini görüyorsunuz. 3 tane satış bildirimim için fatura no'su bu. Müşteri adı, araç bilgisi, şoför cep no'su, teslim yeri ve artık bu belgeye ilişkin detaylar. Bu şekilde raporumuz ana hatlarıyla oluşmuş oldu. Bundan sonraki adımda ise ve son adımımızda artık bu raporu görsel açıdan daha güzel bir rapor haline getireceğiz. Yani buradaki adların hizalaması olsun, buradaki renklendirmeler olsun, kolay okunabilirliği açısından. Yani kenarlıklar olsun, bu gibi işlemlere yapacağız raporumuzda. Bu şekilde.